Bu nedir? Dün akşam görmedin mi buraya? Barbar bağırıyor televizyona. %350 mi 400 mü ne gelmiş zam ya?
Ahmet, benim günahım nedir?
Benim
Ben evi ciddi şartına göre ekmeğimi de edeceğim, yemeğimi de edeceğim.
Benim günahım nedir?
E bana ne diyorsun?
Ellerimle oy vermek miydi günahım? Senin benim fark etmeyi bizim günahımız neydi yani? Böyle bir zam olur mu ya? %50 zam gelir mi elektriğe ya? Ulan ha böyle bir düşün bakayım ya. Ben ne ettim ya? Ben bu millete ne ettim ya? Bu nedir ya? Böyle bir şey görülmemiş. Hiç görülmemiş yani. Ben kafaya yedim ya. 57 yaşındayım. Ben daha böyle bir şey görmedim ya. 300 milyon normalde geliyor miydi bize elektrik faturası, değil mi?
He, geliydi.
Geliyor değil mi 300?
Geliydi.
Şimdi bak, aynı şekilde yak, 300 kaç para olacak biliyor musun sen?
Kaç para olacak?
450 milyon. Bak, 300 milyon ödüyoruz ya. Bir de ay 450 milyon ödeyeceksin. Yani 150 lira daha fark ödeyeceksin. Ben onu anlatıyorum sana. Onu da ödememek için tamam mı?
Ne Fırın çalıştırmayacağım.
Fırını mesela atacağız.
Ama ihtiyacım var onda Ahmet da.
Bak
Ev haliydi bu da. Mutlaka ihtiyacım var onda.
Fırını atacağım. Dinle beni. Bak, fırını atacağız. Bu kesin. Çamaşır makinesini atamazık, ellerine yazık ama şu bulaşık makinesi var ya. Bulaşık makinesi yok mu oraya?
He.
Kap yıkamak için.
He.
Onu da atacağız.
Ahmet, hangi tarihe yaşar Allah aşkına?
Ama atmasak bile Yok yok, alt kata indirecek.
Ama yazık, günah değil mi
Yani bunları iptal edecek. Şimdi kıştı değil mi? Buzdolabı. Çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Yok. Hayır, ben çekmişim fişini.
Ne demek çektin Ahmet?
Çekmişim.
Allah aşkına etme da.
öyle. Dışarı soğuk var, buzdolabı çalışıyor. Et mi var içine? Yok. Ne var içine? Hiçbir şey yok.
E onu o zamları ola edenler utansın. Bizim günahımız ne? Onlar utanmaylar, onlar bizleri düşünmeyler. Bizim günahımız ne?
Yok, gözüne kesileyim. Yani harbi söylüyorum. Ben gerçek diyorum. Yani ben tamam bize diyorum, herkese diyorum buradan yani. Bu böyle bu nedir arkadaş ya?
E tamam hadi video çekerim sen. Herkese sesini duyur.
Duyuruyorum. Herkes evini aynı etsin kardeşim. Fuzuli yapmayın.
Bak.
Bak yemin edeyim sana yaza düşemeyeceksiniz.
Öyle diyeceğine zam edenlere o zaman sitem edin Onlara da insaf kalmamış ki.
Bak vallahi da billahi da eğer bu şekil yaza düşemeyeceksiniz. Sıkıntı yaşayacaksınız.